Bu hafta çok değişik bir deneyim yaşıyorum. Hiç motivasyonu olmayan bir lise grubum var. Ve yani James Webb diyorum ve gözlerinin içi parlamıyor. Neyse, bu bana farklı bir şey düşündürdü. O da şu, muhtemelen insanların çoğu için uzay, astronomi, o James Webb'in inanılmaz güzel fotoğrafları böyle. O yüzden dün şöyle düşündüm. Hani o James Webb'in son yayınladığı o çok güzel galaksi fotoğrafı birçok insan için hiç heyecan verici bir şey değil. Ama herkes için orada bir şey var. Yani bakın, o fotoğraf bir galaksinin evriminin sonunda, yani evrim yolculuğunda bir görüntü. Ve o galaksi başka galaksilerle etkileşerek, çarpışarak o şekle gelmiş. Ne kadar güzel gözüküyor bizim için. Ama hani biz insanlar olarak da hayatımız çok benzer. Biz de sürekli birileriyle etkileşiyoruz. Birileri bize vurup kaçıyor. Biz vurup kaçıyoruz belki. Çarpışıyoruz, birleşiyoruz. Bir şeyler oluyor yani. Ve biz buna hayat diyoruz. Galaksiler için bunun galaksinin evrimi diyoruz. Ama bakın galaksiler sonunda çok güzel bir şey oluyorlar ya. Acayip güzel gözüküyorlar. Biz acaba nasıl gözüküyoruz hani bu yol boyunca? Yani belki herkes bunu düşünebilir belki o fotoğraftan diye düşündüm.